Merhaba LoL severler. Bugün Kod Adı etkinliğinin iki bin yirmi bir versiyonuna geliyoruz. Kod Adı etkinliği tabi önemli bir etkinlik. Kod Adı Yasuo ile birlikte çıkmıştı bu seri. Project diye geçiyor ve senelerdir en çok sevilen kostüm, e, serilerinden biri oldu ve tabi Cyberpunk temasına da uygun olduğu için aslında seviliyor. Bakalım kod adı Renekton gelmiş. Güzel gözüken bir kostüm. Zaten bin sekiz yüz yirmilik gözükmekte. Ee, birkaç güzel kostüm yapılmış. Ee, ayrıca sayfayı da beğendim. Yani LoL'ün tasarladığı sayfa da yapısı da hoşuma gitti. Tabii ki etkinlik kartı, e, başlangıç sembol paketi. Bu neymiş? Başlangıç sembol paketini yeni görüyorum. Değişik şeyler göreceğiz. Başlangıç sem-, LOL kod adı başlangıç sembol paketi. Ne yapıyormuş bu? Bir bakalım. Direkt açmaz umarım. Evet, açmıyor. Ee, sembolü ganimet. Bir simge, bir ganimet. Allah Allah. Ganimetin içinde ne var? iki yüz sembol ve özgün simge diyor. Allah Allah. Etkinlik kartını bölmüşler mi acaba? Çok merak ettim bunu. Ee, hemen ana sayfaya gidelim. Sembol, kod adı iki bin bir kartı. Kart burada. Kart paketi var bir de. Ee, bin şeye Sylas kostümünü veriyormuş. Sylas da güzel olur ha. Tam bir Deus Ex'e benzetmişler harbiden. İyi olmuş. Beğendim kostümü. Ee, bakıyoruz. dört yüz kod falan vermiyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? iki yüz kod adı sembolü veriyor. Allah Allah, niye öyle bir paket yapmışlar ya? Sadece iki yüz sembol için bin R P'yi niye verir ki insanlar? İlginç. Kartın içeriği aynı. Kartta bir değişiklik yok. Güzel. Ee, yirmi beş prestij puanı geliyor. Ee, kod adı iki bin yirmi bir şeyinin işte kartı vesairesi. dört tane küre geliyor. Güzel. Yani dört küre buradan çıkıyor. Oyun içerisinde de bir küre daha. beşinci küre. Bir de usta işi sandık ifadeler falan filan. Yani kartımız hala Ramazan paketi gibi. Bakıyoruz yirmi beş küre var altı bin iki yüz elli, elli küre var on iki bin beş yüz. Çok yüksek fiyatlar. Yani bilmiyorum. Burada tekrardan hatırlatmak lazım. Bunu aldığınız zaman bunun fiyatı bine düşüyor. Yani o kostümü bir miktar indirimli almış oluyorsunuz. Şu çok ilginç geldi. Özel simge ve yani sadece iki yüz sembol için niye bin R P vereyim abi? Yani bin altı yüz elli veririm zaten.
Yani garip geldi. Özel etkinlik acaba simge bir şey mi yapıyor? Bunu çok anlayamadım aslında. Bir bakmak istiyorum. Evet, bir ufak ara verdim videoya ve etkinlik tanıtımını, yazısını aradım. Türkçe olarak bulamadım. İngilizce aradım en sonunda, baktım. Ve gerçekten de bin R P'ye arkadaşlar iki yüz sembol ve simge satıyorlar. Başka hiçbir işe yaramıyor. Yani ben şey sandım, acaba sembol kasmayı bine mi indirdiler? Hani bunu alıyorsun ve sembol kasıyorsun. Hani karta gerek yok. altı yüz elliye de öbürü. Hayır. Yani bunu alıyorsun, iki yüz de ekstra alıyorsun. Yani e, bana biraz overpriced geldi açıkçası. Çok ciddi bir rakam yani bin R P. E, hani garip yani, alacaksınız bence şunu veya şunu alın. Bunlara hiç girişmeyin. Ee, her zaman söylüyorum, mesela küre, yani on küreyi alacağına zaten bu sana beş küre veriyor. Gerek yok yani. Bunu al, yani daha doğrusu bu veriyor. Bunda da veriyor, dolayısıyla bu sadece kostüm veriyor. Yani bunu al, ee, daha sonra küreyi al falan. Bunları hep söyledik. Daha önce zaten daha güzel videolar açıkladım ben bu konuda. Ee, tekrar vitrine dönelim. Başka ne görebileceğiz kod adı kısmında? Uuu, Sylas'ın Prestige serisi de varmış. Tam bir Deus Ex gerçekten. Ee, güzel şeyler var kod adı kostümlerinde. Bu arada kod ödülü, e, kod adı çok ilginç bir noktaya gelmeye başladı. Yakında League of Legends'da full herkesin bir kod adı kostümü olacak gibi hissetmeye başladım. Yani bilmiyorum. Ee, bu konudaki fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla kod adıyla ilgili içerik var ama gerçekten özellikle Cyberpunk'ın da gündem olmasıyla kod adı kostümleri e, iyice artacak gibi geliyor bence. Şimdi bakalım, e, birazcık da şeye gidelim. Koleksiyon değil, ganimete gidelim ve ganimetten bu kod adı ödülleriyle neler alabiliyormuşsunuz sembolleriyle ona bakalım. Kod adı sembolü burada. Ee, ücretsiz olarak e, çok fazla şey alamıyorsunuz. Sanırım bir veya iki tane küre alabileceksiniz. E, iki yüzlük, evet, iki tane küre alabilirsiniz gibi duruyor. Ee, yine alabileceğiniz karta sahipseniz üç yüze minik efsane yumurtası alınabiliyormuş. altı yüze de e, seçili, yani, yani ne çıkacağını bildiğiniz, bu biliyorsunuz ne olabileceği belli olmuyor, içinde bayağı bir seçenek var. Bunlar biraz daha belirli yumurtalar veya biriktiriyorsunuz.
E, prestij puanı ya da Sylas'ı alabiliyorsunuz. İkisini birden de alabiliyorsunuz. Limit yok bunlarda ama hani bilmiyorum, LoL'ü o kadar fazla oynayan insan kaldı mı? Yani aralıksız oynayabilecek. Ben gerçekten her gün biraz daha uzaklaşmaya başladım LoL'den. Hatırlayanlar bilir, eskiden bu etkinlikleri saniyesinde çekerdim. E, hatta kartı da alırdım. Kartın kürelerini açardım. Küre demişken içinden neler çıkabiliyor? Küreye bakmak istiyorum tabii ki. Hemen mağazaya geri dönelim. E, hatta yirmi beşlikte de neler çıkıyormuş onlara da bakalım. on iki bin beş yüzde Hisar paketi. Ee, servetin tadını çıkar. bin üç yüz elli R P veya altı değerde üç kostüm kristali yüzde seksen veya herhangi bir nadirlik seviyesinden dört kostüm kristali veya dört rastgele kalıcı kostüm. Bak güzelmiş ama yüzde bir ihtimal, yani yüz tane açarsam bir tanesi öyle gelecekmiş güya. Ee, ama fena bir hisar paketi, fena içeriği yok. Yani yaklaşık olarak iki kostüm garanti alıyorsunuz gibi kalıcı hale getirme açısından. Genetik çantası varmış. Rastgele dokuz yüz yetmiş beş kostüm kristali iki tane veriyor. Ve bir tane de bin üç yüz elli veya altı olan veriyormuş. Bak dokuz yüz yetmiş beş veya daha yüksek iki tane veriyor. Bir tane de bin üç yüz elli veya altı veriyor. Yani öyle bir kutu ki iki tane müthiş ebedi falan e, Sona falan kostümü çıkabilir. Udyr kostümü. O en en legendary. Ve bin üç yüz ellilik de bir şey çıkabilir bunların yanına veya tam tersi iki tane dokuz yüz yetmiş beşlik ve bir tane beş yüz yirmilik de çıkabilir. Çok ilginç. Ayrıca yanında cevher falan çıkabiliyor. Artık cevheri çok takan var mı bilmiyorum. Ee, sekiz yüz sembol veriyormuş. elli tane de bu küreden veriyormuş. Kürede ne varmış? Rastgele bir kostüm kristali çıkması garanti. yüzde üç ihtimalle genetik çantası çıkabiliyormuş. Ee, çıkabilecekler genetik çantası. Hisar paketi sanırım çıkma ihtimali yok hiçbir şekilde. Evet. Hisar paketini sadece e, R P vererek alabiliyorsunuz gibi duruyor. Ee, burada bakalım ganimet kısmında göreceğizdir. Muhtemelen altı bin yüz ellide var mı? altı bin yüz ellide yok. Yani sadece bunu verirseniz bundan alabiliyorsunuz. Yani bin iki yüz elli R P bilmiyorum, çok yüksek geliyor bana. Yani bu noktada artık gerçekten üzülmeye başlıyorum. Yani e, bir oyunda, sevdiğiniz bir oyunda birazcık kostüm alabilmek bile çok zorlaştı. Burada tabii Riot'a kesinlikle bir tepkim yok çünkü yani gerçekten de yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Yani Belli bir e, para kazanmaları gerekiyor. Yani maliyet şeklinde düşünmeyin bunu. Sonuçta e, çalışıyorlar. Sürekli orada maaşlı çalışan insanlar var. Her ay maaş ödemeleri gerekiyor. Her ay belli bir gider var. Bunun da getirisini sadece kostümden alıyorlar. Yani onlara bir şey denmez ama hani e, şu söylenebilir. Türkiye serverına özel, bunu birkaç kere söyledim. En azından etkinlik kartlarını senelik atıyorum. Yani üç yüz lira ver bütün etkinlik kartlarını al veya beş yüz lira ver bütün etkinlik kartlarını al. Hani böyle bir sistem getirmeleri iyi olabilir. Yani en azından oynayan kişiler için. Çünkü e, şu anda hani tek tek bunlara sürekli bu paraları vermek çok yani çok olası gelmiyor. Özellikle hani yerel fiyatlı Steam oyunlarına baktığınız zaman, yani mesela ben bu dün yedi liraya e, American Truck Simulator oyununu aldım mesela. Çok e, yani burada yedi liraya hiçbir şey alamıyorsunuz artık LoL'de veya e, ne bileyim hani çok daha böyle müthiş oyunlar çok yüksek fiyatlı olmayabiliyor. Yani yerel fiyatlamayı düşüremiyorlarsa bile e, sürümden kazanacakları paketler gelmesi lazım. E, tek tek böyle çok yüksek oluyor. Yani parayı orada harcamaktan vazgeçiyor insanlar, başka yere harcayabiliyor. Bu arada hazır değinmişken Company of Heroes iki de bedava Steam'de, onu da alabilirsiniz. Yani böyle bedava oyunlar var. İşte Epic'te dün videoda söyledik. Among Us bedava veriyor falan. Yani bilmiyorum, bana garip geliyor. Hani bir minik efsane alacaksın, bir ton para falan yani. Değişik. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. En çok hangi kod adı kostümünü beğeniyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Twitch'ten de takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın.